Sayın Arık.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Adana'dan gelen kara haber ile yüreğimiz yandı. Ailelerin ve Türkiye'nin yüreğine ateş düştü. Öncelikle hayatını kaybeden yavrularımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı, yaralı yavrularımıza acil şifalar diliyorum. Bu olay son olsun. Ama bunun için önce iktidarın göz yumma politikasından vazgeçmesi gerekiyor. Bakın Nevşehir'de de yaklaşık on beş tane denetimsiz yurt olduğu söyleniyor. Denetim yapmak için daha kaç çocuğumuzun hayatını kaybetmesi, tacize uğraması gerekiyor. Hafta sonu Nevşehir'deydik. Bir turizm merkezi olan kentte şu an yüz otel satlık, yirmi bir otel kapatıldı. İşsizler ordusuna yeni neferler katıldı. İktidarın haberi yok. Nevşehirliler on yıldır Antalya-Nevşehir hızlı tren hattı yalanı ile oyalanıyor. Nevşehir İl Başkanımız Kamil Gülmez hızlı tren hattının ne zaman hayata geçirileceğini soruyor. Turizm dışındaki en önemli geçim kaynağı olan tarım da can çekişiyor, seslerini duyan yok. Diyeceksiniz ki Nevşehir'in milletvekili yok mu da sen bunları söylüyorsun? Evet var ama onların başkanlık dışında dertleri yok.